Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba dostlar. Ben de hep açılışı aynı yapıyorum ha. Bugün Ahmet Yusuf'la fişek atar yapıyoruz. Bu unutulan eski oyuncaklardan diyelim. Ee, fişek atar ne? Arkadaşlar böyle bir elektrik borusu var. Ama ben bu elektrik borusunu e, çok sevmedim Ahmet'in aldığı. Çünkü iç hacmi biraz dar. Daha geniş olursa daha iyi olur. Bu bana biraz dar geldi. Şimdi he?
Bence ince daha iyi ya. Bence ince daha iyi. Nedenini söyleyeyim mi?
He.
İnce daha iyi, daha iyi baba çünkü fişek yaparken zorluğundan bir şey yok ki baba.
Fişek yaparken zor ama.
Fazla kalan kısmı makasla çat diye keseceksin.
Ya tamam da ne bileyim dar geldi yani. Sevmedim. Bu hortumu sevmedim öyle söyleyeyim.
Tamam.
Daha geniş hortumlar vardı eskiden, böyle mesela mavi hortumlar vardı. Bu hortumu sevmedim. Böyle çok yamuluyor. Böyle ne bileyim ya çok saçma geldi bana ya.
Ya yamulması normal de yani. Ne bileyim.
Ya ne bileyim. Ondan, bunları işte şu boylarda kestik arkadaşlar. Bu hemen hemen kaç santim yapıyor? Şimdi yirmi iki desem yok kırk dört desem Ahmet Yusuf bu hemen hemen elli santim.
Bir metre falan.
Yok lan yirmi iki desek kırk dört, yani işte kırk dört, elli dört, altmış yetmiş santim doğru.
elli, altmış yetmiş.
Yani şu ölçüde kestik. Ee, hortumumuzu kesiyoruz bu ölçüde. Devam ediyorum ben. Yani biz tam ölçü almadık. Metreyi aramadık evin içinde. Göz kararı bir ölçü aldık böyle e, yetecek tarzda.
Bundan kaç tane hortum çıkarsa o kadar silah yapacağız değil mi?
Evet, Ahmet Yusuf'un arkadaşlarına dağıtacağız bunları.
Belki ileride yapıp belki ileride yapıp çekilişe atarız.
Şöyle.
Ha?
Gerek yok. Oyuna gitsin.
Son parça mı baba?
Bu ne yamuk oldu lan böyle bunlar?
O küçük mü?
Şimdi hortumlarımızı bu şekilde kestik.
Kaç tane çıktı?
Kaç tane? üç, altı, yedi tane.
yedi tane silah.
yedi tane fişek atar yapacağız bununla. Ee, bir tane şimdi fişeğimizi yapalım şurada. Hemen. Şöyle. Arkadaşlar bu kağıdı tükrükle de yapıştırabilirsiniz.
Ama bant daha ideal olur.
Yani bantla yapıştırırsanız
Daha hızlı gider.
daha uzun ömürlü olur. Bantlı şeklini de gösteririz. Şu fazla kısmını kesin. Zaten hortumumuz dar. Şöyle. Şu şekilde bir fişek yapın şöyle.
Ama şu anda arkadaşlar yani koronavirüsü olduğundan ötürü attığınız fişekleri tekrar kullanmayın.
Çünkü
Çünkü mesela bu benim ağzıma değiyor veya veya hortumla üflüyorum ya.
senin tükürüğün, havan, havan geliyor.
E, dolayısıyla attığınız fişekleri tekrar kullanmayın. Bu hastalığa sebebiyet verebilir. Şimdi biz yarın Ahmet Yusuf'ta ne yapacağız? Çıta alacağız.
Bildiğin uzun namlulu bir şey yapacağız.
iki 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 çıtalar alacağız ve bunun tabancasını yapacağız. Yani fişeği, bu hortumu o tabancanın üstüne sabitleyeceğiz. Bildiğiniz böyle bir tabanca olacak. Ben şimdi bir deneme atışı yapayım fişekle.
Yap. Bir tanesi senin değil mi baba? Bir tanesi de senin olacak.
He?
Şimdi arkadaşlarıma da dağıtacağım. Bir tanesi de senin olacak değil mi? Hep beraber oynamak için.
Ya bundan başka hortum yok muydu Ahmet gittiğin yerde bundan?
Bir dene baba sen.
Uyuz oldum bu hortuma ya. Vallahi hortuma uyuz oldum. Yılan gibi düz, düzelmeyi düzelmiyor. Bir de şöyle bantlı şekilde gösterelim fişeğimizi.
Tek farkı ucunu bantlıyorsun işte.
Bu ne biçim bir bant? Bu en uyuz olduğum muhabbetlerden ha. Bantın ucu nerede?
Ver ben açayım. Ver ben açayım baba.
Dur bakacağım. Buldum, tamam. Yaklaş olabildiğince.
iki bin yıl sonra.
Ne yapayım oğlum? İncecik adı üstünde para bant. Arkadaşlar şöyle yine fişeğimizi yapıyoruz. Şu şekilde. Ucunu tükrükle değil de tükrükle değil de bantla dönüyoruz ucunu.
Tamam.
Bu bizim çocukken oynadığımız en kral oyunlardan birisiydi bu fişek atarla.
Çok eğlenceli ya.
Evet.
Ben daha önce de ben dört beş yaşlarındayken de yapmıştık.
Bakın. Bakın şöyle ucunu bantla döndük mü fişeğiniz bir yere darbe gelse de e, yamulmaz, daha uzun ömürlü olur.
Yamulmaz. Kestik ucunu.
Bakın. Tabii hortum yamuk olduğu için şu anda e, şey yapamıyor.
Bir de ben deneyeyim mi? Tam gitmiyor.
Böyle hortumla gezdiği için içeride, dışarı çıkınca da sağa sola gidiyor. Bakın nereden vurayım? Nereden vurayım? Şu şeyi vuracağım Ahmet. Oğlum çok yamuk lan bu. Vallahi bu hortuma uyuz oldum ben ya.
Ya bu yok, çiviyle yaparsın.
Gidelim bakalım yarın başka hortum mu alsak acaba? Bak oraya vuracağım bak, o baca deliğine.
Tamam, bakıyoruz.
Ah be.
Çılgın gidiyor.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Tamam, yarın devam edeceğiz. Ahmet yamuk yamuk, hortum da yamuk. Yarın tabancasını yapacağız. Fişek atarın.
Öyle devam edeceğiz.
Onun yapımını da gösteririz. Kapat. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Fişek atar tabanca için, tüfeğimiz için çıtaları aldık arkadaşlar. Şöyle işte kafama yatan, mesela şu e, kaç santim burası? Şu yüzü üç santim, şu yüzü mesela bir santim, üçe bir bir çıta bu. Yine burada üçe bir buçuk bir çıta var. Bunu e, tutma yeri için yapacağız. E, tüfeğin tutma yerleri için yapacağız bu güçlü parçayı. Şöyle mıh çiviler aldık. Şöyle. Ondan sonra testeremiz var. Elektrik bantımız var. Şimdi hemen keselim. Şu.
Baba bu arada ben o boruları ölçtüm.
Hı hı.
altmış iki santim çıktı.
Tamam neyse. altmış iki santim miymiş?
Aynen.
Tamam, şöyle üflemek için ağız payı bırakalım oraya. Dudak payı, ağız payı bırakalım. Tam şuradan keselim. Bu arada dışarısı buz gibi. O yüzden evdeyiz.
Donduk.
Çok ağır böyle bir iş yapmayacağız. Annemiz biraz kızacak ama yapacak bir şey yok.
Temizleriz ya. Ucundan tutayım mı?
Yok ya, çıta, çıta zaten ya. Şimdi bu hortumumuz burada düz olmasını sağlamak için çivi çakacağız.
Çivi çakacağız.
Çiviyi de çakarken bir ölçüde çakmamız lazım ki arkadaşlar e, düz olsun.
Düz olsun.
Ahmet istersen yere otur. Şuraya otur bak. Altına bir şey al.
Yok yok, şöyle de geçebilirim, sıkıntı yok.
Şöyle. Çivileri bu ölçüde çakacağız arkadaşlar. O yüzden şey yapıyoruz. Cetvelle çiziyoruz ki hortumumuzu düzeltmek için.
Hortumumuz düz olmasa nişan da kötü olur.
Aynen.
Bu arada hortumu şimdi arkadaşlar çivinin arasına koyacağız ya. Çiviyle, çiviyle hortumun arasında kalan yerlere de fişekleri koyacağız. Yani mermilik gibi bir şey olacak değil mi baba?
Evet. Bu çiviler sayesinde hortumumuz düz olacak.
Aynı zamanda da mermiyi çiviyle hortumun arasına koyacağız değil mi? Baba.
Evet.
Ama bunu şey yapmamız lazım Ahmet.
Ne?
Tab- tabancasını tutma yerine çakmamız lazım. Ee, şöyle şu pay yeter sanırsam. Ee, sen de tut.
Bir de ben bakayım kendi elimle.
Dur bir. Tamam. Çek belini. Şu pay yeter. Tut bakayım. İki tane bundan şey yapmamız lazım. Şöyle biraz geniş alalım. Hı. Ulan ne oluyor lan?
Tutturamadım.
Oğlum nazar mı değdirdin lan bana?
Oo, bir şey diyeyim mi?
Ver.
Kamera bildiğin var ya dans etti.
Tamam. Tut. Ahmet yardımcı oluyorsun. Ne, ne, ne yapalım?
Bir dakika. Yap. Oh.
Tamam ver.
Elim var ya bildiğin yara oldu.
Tamam. Bir tanesini böyle çakacağız Ahmet Yusuf.
Aynen öyle. Oo, şimdiden var ya iskeletini yaptık ha.
Bak bir tane. Ama karşıyı da çakmamız lazım bizim.
Karşı.
Nasıl yapacağız şimdi?
Nasıl yapacağız derken?
Nasıl? Şöyle böyle çaksak.
Yok öyle olmaz.
Böyle bir tanesini böyle çakmamız lazım. Evet. Bir tanesini böyle çakmamız.
Baba şey o,
Neyse çakarız ya, sıkıntı yok. Dur bir tanesini şöyle çakmamız lazım.
o çizgiye göre çek. Baba kamerayı bir yere koyayım mı?
Şöyle.
Yardım ederim sana.
Yok yok.
Unutulan oyuncaklar.
Bu aslında şeye dönüyor biraz. Unutulan silahlar.
Aynen. Ucunu yine koy var ya.
He he iyi, aferin Ahmet. Ahmet.
Ne?
Söylemesen olmaz değil mi öyle şeyleri?
Ne alaka?
Olmaz değil mi oğlum söylemesen?
Tutma yerini yaptık şuradan.
Sağlam oldu ha.
Öbürkünde şöyle yapıyorum Ahmet. Bak böyle. Böyle böyle atacağım. Tamam mı? Böyle mi yapayım, böyle mi yapayım?
Bence öyle, öyle aynen böyle diğer türlü yap.
Böyle mi yapayım?
Bence öyle yap.
Emin misin? Yoksa böyle mi? Böyle daha güzel ha. Yoksa böyle mi? Ha, çabuk söyle.
Sen, sen sence hangisi daha iyisi öyle yapsan.
Vallahi ne bileyim, benim hoşuma böyle gidiyor.
İyi tamam yap.
Böyle. Ya da böyle yapayım ya, fark etmez. Şunu böyle yapayım. Gitsin böyle yapayım. Ulan inek, ben yaparken niye gülüyorsun bana? Hayırdır sana? He?
Yaparken mi?
Hmm.
Ne bileyim bir yüzün kızardı yani. Zorlandı.
Zorlandın mı?
Evet.
Nasıl yani?
Yüzün kızardı. Çakamadın mı?
Çaktım çaktım. Şu düz o kestiğimiz tarafı değil de şu öbür daha düz tarafını ayarlıyorum. Tamam. Tamam. Şimdi hortumumuzu koyalım buraya.
Çok güzel oluyor.
Ahmet, şimdi bu hortumu ilk önce burada tutmamız için şey yapacağız.
Benim yardımım.
Bantlayacağız. Hayır. Ara ara bantlayacağız ki hortum fırlayıp gitmesin.
Çivi çakarken. Arkadaşlar ben bunu gördüğümde tahta bandı sandım.
Tahta bantı ne oğlum lan?
Ne bileyim baba, evde de elektrik bandı var. Almazsın diye düşündüm.
Yetmez diye aldım işte ben de. De yalnız yine altını çizerek söylüyorum. Bu şey hoşuma gitmedi.
Boru.
Boru hoşuma gitmedi.
Daha iyisini de bulamadık ki. Doğru mu? Baba. Daha iyisini bulsak en iyisini gösterirdik.
Oğlum bu Daisy hiç susmuyor ya. Her şeye havlıyor ya. İyice ayarı kaçtı bu köpeğin ha. Şş.
Şey, o boş arazi var ya. Boş arazide köpekler avlıyor.
He.
Var ya, ben zor duyuyorum ha köpeklerin seslerini. O da o köpeklere karşılık veriyor.
O havlayacak yer arıyor bence. Kafa bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle. Nereye havlasam diye bakıyor. Nasıl bir köpekse.
Birazcık hiperaktif. Ama seviyorum Daisy'mi. Sen nalburda çivi alırken bir tane abla geldi yanıma.
Önüne gelene atarlanıyor ya, değil mi?
Abla geldi, ablaya avladı. Baba.
Niye?
Şey. Ee, kucağında kedi kedi vardı. Oyuncak kedi vardı.
Oyuncak kedi mi?
He, onu avlıyordu.
Ee?
Ondan sonra da bir tane daha abla geldi, dedi ki Allah razı olsun dedi senden, böyle dünyalar tatlısı bir köpek sahiplendiğin için dedi.
Sabah sabah duayı kaptık diyorsun yani.
Aynen. Allah'ın duasını kaptık sabah sabah.
Dediğim gibi bu çivileri borumuz düz olsun diye çaktık. Şimdi daha sağlam olsun diye öbür tarafından da birer tane, birkaç tane çakalım ki.
Baba.
Heh.
Şimdi o borunun ucundan bir bakalım karşı taraf gözüküyor mu? Düz mü değil mi bir bakalım ha. Baba.
Bir saniye dur be.
Sonra çak. Bak borunun ucuna.
Oğlum düz düz. Bunda sıkıntı olmaz. Bunda sıkıntı olmaz ki. Şu bir elinde tutsana şuradan. Havaya kalkmasın.
Bekle geçeyim şuraya.
Tamam. Bak Daisy'ye bak Daisy'ye.
Vallahi avlayacak yer arıyor.
Oraya bastır yere Ahmet. Oraya bas. Oraya bas yere. Bırak bakayım şunu. Tamam. Olabildiğince düz yapmaya çalışıyoruz.
Koltuğa oturayım mı?
Yok yok bitti ya. Bir şeyimiz kalmadı.
İlk silah tamam diyorsun.
Şimdi bundan kaç tane yapacağız biz Ahmet?
Baba dört tane yapmamız gerek.
He?
Dört tane.
Arkadaşlarına
Ben, Deniz, Kerem, bir de sana.
bana mı?
Evet. Veya yedek.
Arkadaşlar siz de bunu yapabilirsiniz. Maliyeti yok yani.
Evet. Yani maliyeti yok derken ciddi bir maliyeti yok.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen. Yani en fazla yirmi liranızı alır. En fazla.
Tamam arkadaşlar, ilk hazır. İlk silahımız hazır.
Bir mermi var burada.
Çek. Ahmet şeyimi yap. Ver mermiyi.
Al.
Hedef atış şeyi yapalım bir bakalım bir şu saati vuralım.
Saat Atatürk'lü.
Hı hı. No, no, bir şey olur mu? Olmaz ki.
Olmaz ama şunu şu ha, o kuş ama denilebilir.
Tamam şu kuşu vuracağım. Kaçıl geç. Bir şey olmaz. Delinmez.
İyi tamam. Vur.
Ahmet benim şeyimi de al ha.
Tamam o zaman arkana arkana geçeyim ben senin.
Kapak fotoğrafı da al ha.
Şuna geçeyim.
Kapak fotoğrafını da al ha. Çekebildiğin kadar çek. Beğeneceğim ben. Ama bu or burası kötü ki şu arka plan. Buradan şey yapıyorsun.
Arka plan bir de.
Neyse bak.
Bir de.
Geç tam sen kuşun oraya geç. Fişeğin vurduğu yeri gör. gör. Hadi. Geç. Fişeği, ku, kuşun tam oraya geç. Geç.
Kuş ne yapıyor? Kartal.
Oğlum kalksana ya. Çekyatın üstüne çık kalk ayağa. Anlamadım.
Vur.
Tamam mı?
Bir yere vurma bak.
Ya oğlum saçmalama ya. Güzel tut şunu. Sende işim yok be.
Tamam.
Bana, bana da beni de göster buradan.
Yanından geçti.
Tamam fişek çok kötüydü. Fişek dön.
Mermi mi? Yenisini yapalım mı?
Ya yok gerek yok ya. Ben yap, biz yaptığımızdan eminiz. Bu boru olabildiğince düz. Sıkıntı yok, al.
İlki. Tutsana bir bakayım ben.
Dur bir kapak fotoğrafımı al şöyle.
Güneş kararıyor. Tamam. Bir de şöyle poz ver askerler gibi hani böyle kaldırıyorlar ya tek eliyle. Baba.
Şöyle şöyle tamam böyle. Böyle. Tamam al hayırlı olsun kral.
Ver bakayım ben ona bir bakayım.
Oo o kadar sürmüş mü ya on dört dakika?
Vallahi sürmüş.
Nasıl, beğendin mi?
İyi. Tek sıkıntısını söyleyeyim mi?
Hı.
Şu birazcık uzak kalmış. Şurada falan olacak.
İyi iyi çok iyi. Çok iyi.
Ne bileyim. Güzel oldu.
Şimdi e, şöyle yapalım mı? Sana da bir tane yapalım.
Hı.
İkimiz kapak fotoğrafı alalım. Ben böyle yapayım, sen de şöyle yap.
Nasıl anlamadım.
Bak e, sana da bir tane yapalım.
Hı.
Ben böyle yapayım, sen de şöyle yap.
Tamam, yeter bu kadar, yeter.
Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım.
Ahmet kaç tane yaptık? O elindekini söyle ilk önce.
Valla bu arkadaşlar Uzi, yani P U B G'den de bilirsiniz.
Uzi modeli. Evet, Uzi modeli. Silah yani tam şey, tam otomatik, pratik bir fişek atar.
De yani tam otomatik değil yani.
Tamam, say bakalım kaç tane yaptık kral.
Şimdi arkadaşlar burada bazılarını tutamak için yapmadık. Bakın arkadaşlar şu ikisi sarı.
Evet, bu eski.
Sarılar, sarılar tutamaksız yani.
Evet, klasik usul değil mi?
Aynen. Bu iki tane iki tane tutamaksız var. İki. Burada da Uzi var.
Tamam.
Dört.
Nasıl iki dört oldu lan?
Ay, iki, üç.
Tamam.
Bir de burada bu var.
dört.
Dört. Bir de bu var. Beş.
Tamam.
Beş. Bir de bu var. Altı.
Tamam.
Bir de bu ikisi var.
Tamam.
Altı, yedi bu. Bu da kapak fotoğrafı sekiz. Dur saçımı yapayım.
Hı, saçını yap, saçsız olmaz. Atar gibi yap kral. Dur şu sepeti çekeyim lan. Çirkin oldu bu.
Sepet sağ olsun.
Hı. Yukarı doğru şöyle. Yukarı atar gibi yap. Şöyle. Hı. Ahmet şimdi arkadaşlarına da atacaksın ha. Sen hangisini beğendin?
Vallahi baba ben
Bir tanesinin oran orantısı çok güzeldi.
bir dakika ona, ona bakıyorum şu anda.
İçinden bakarsan görürsün aynen.
Ora, oranın en güzel olanı kendime alayım.
Bir aynen herhalde yani o kadar olsun.
Bu da değil. Bu olabilir.
Bir tanesi çok güzeldi.
O, ola, o olabilir bak.
Ona da bak, elindekine de bak, yere ne koyuyorsun?
Bu biraz yamuk. Bu da olabilir ama bu da olabilir.
Tamam. Tamam.
Olabilir. Bu. Bu da olabilir.
Şu üçünden birisini alacaksın ha.
Şu Uzi, Uzi zaten benim.
Uzi zaten senin. Aynen.
Aynen Uzi benim.
Tamam.
Bunları
Kimlere vereceksin? Hangi arkadaşlarına vereceksin? Söyle, söyle bakayım bir Ahmet Yusuf.
bir şey diyeyim mi? Bu ikisi çok yamuk olmuş.
Ahmet Yusuf.
Şimdi baba hangi arkadaşlarıma vereceğim?
Hangi arkadaşlarına vereceksin?
Seni de arkadaş, seni, seni de arkadaşım olarak görüyorum baba.
Şu, bunu kime? Deniz'e. Tamam.
Bunların içlerine bak. Şurada üç tane var. Sağlam üç tane var. Tamam mı?
Hı hı.
Bir tane atarız.
İleride kapışma videosu atarız değil mi? Balonları dizeriz, kim patlatırsa.
Aynen aynen. Bak bir tanesi benim. Bir tanesi buradan Deniz'in. Bir tanesi de Furkan'ın.
Tamam. Tamam.
Şu bu da zaten benim bu da.
Bir tanesi benim.
Burada dört tane kalıyor. Bir tanesi de senin. Bir tanesi de Kerem'in. Bu ikisi de yedek. Belki başka bir arkadaş çıkar ona veririm.
Tamam. Tamam.
Bir de baba o bunları dağıtırken de videosunu çeker miyiz?
Bir de ayakta yap şunu Ahmet, atış yaparken şöyle. Ayaktayken ha. Yok yok, şöyle yapar gibi şöyle.
Mermi, mermi.
Kral.
Hatta dursana.
Oğlum G T A şeyleri gibi oldun lan.
G T A beş Michael mı?
Atar gibi yap şöyle kral. Üfler gibi yap. Şu. Öbürküyle öbürküyle şöyle. Öyle olalım lan dedik. Heh.
Bir dakika.